Bir lise... Arap başlıyoruz.
Ne güzel girmiştin ya.
Aynen.
Ulan.
Dersine çalışmaman... Aa, ezberlemiştim ben onu, bekle.
Dersine çalışmayan bir öğrencinin.
Giriyorsun. Dersine çalışmayan bir lise öğrencisinin sınava hazırlıksız... <laughs> Ya.
<laughs> Ay çok iyi.
Tamam tamam hazırlıksız sınava girmesi gibi.
Koyar, bunları koyacağız işte başına.
Aynen.
Ara çekim.
Aynen ya dur. Dersine çalışmamış bir lise öğrencisinin hazırlıksız şekilde sınava girmesi gibi geldik bugün programa. Konumuz Boş Yaşantılar. Sezon bir bölüm altı başlıyor. Pa pa pa. Öncelikle arkadaşlar hoş geldiniz. Çağrı Gül. Bugün konumuz birazcık farklı dediğimiz üzere.
Selam.
Senden başlayalım. Ne konuşalım, ne anlatalım birader?
Ya Çakim, bu kış günlerinde çok boş vaktimiz var. Ya aslında bunu ben devamlı düşünüyorum da bugün öyle telefonla ne konuşacağız dediğinde o aklıma geldi. Ya boş zamanlarımızı çok boş değerlendiriyoruz. En azından yani ben benim için diyeyim. Büyük ihtimalle çoğu kişi böyle. Abi ne bir kitap okuma. Kendim için. Sen okuyorsundur büyük ihtimalle.
Ben de boşladım.
Sende var onlar da.
Bugün aynı soruyu ben de düşündüm. Kendi kendime sordum.
Abi kitap okuma yok, şey yok. Hayat, hayat nasıl geçiyor diye bir düşündüm. Şimdi e, küçükken okul bitsin, lise bitsin. İş hayatına başladık. Kanka şunu fark ettim. Yani abi e, biri gelsin, on beşi gelsin, maaş alalım. Maaş gelsin, ödemeleri yapalım. E, Çaki ben bir baktım şimdi ben e, çok ufak yaşta başladım da. Abi böyle böyle yaşlanmışız. Maaş beklerken ömür geçiyor birader.
Ya yaş on sekize kadar çok yavaş ilerliyor. on sekizden sonra sanki üçer beşer atıyormuş gibi. Aynı durum bende de var. Ben de sorguladım. Hani insan bir diyor ki ya bir stop. Şimdi o şey gibi nasıl dersin? Bir oyuna kilitlenir, dalarsın, devamlı oynarsın, bir nefes alırsın. Aa lan hani dünyadayım, hayat varmış. Ulan ben ne yapıyorum? O evre ara sıra hep, hepimize geliyor. Muhtemelen arkadaşlar size de oluyordur bu. Bilmiyorum oluyor mu? Hani durup dururken birden böyle bir duraksıyorsunuz. Dünya sanki simülasyonmuş gibi. Hani ben koluma bacağıma bakıyorum böyle aynı muhabbet. Lan hani yaş kaç, hangi tarih, ne oldu, bugün günlerden ne? Hani bir şaşkınlık oluyor. Bir kendimi bir toparlayıp lan ben ne yapacaktım? Hayatımda hani hayallerim neydi? Yazmak istediğim hikaye ne? Hani ne kadar boş yaşıyoruz mevzusunu ben de çok fazla böyle bir son günlerde yaşamaya başladım.
Kaç kaç yaşında oldun Çaki?
Kardeşim yani bu ay içinde otuz yedi yılı bitireceğiz.
İşte ben de ben de otuz üç otuz dört yaşıma geleceğim şimdi. Ya onu fark ettim dün akşam abi. E, çalışıyorken tekrar söyleyeceğim. İşte on beşi gelsin abi maaş gelsin derken aylar geçiyor. Bir sene abi sene dolmuş. Bir sene daha sonra işte ticarete başladık. İşte ay başı gelsin ödemeleri çıkartalım falan. Abi böyle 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 yaşlandık.
Hep aynı oyunun şeyi gibi.
Ve bu arada baktığımda tamam güzel yaşıyoruz ama mesela şu ticarette olduğum süreçte ben kendime ekstra hiçbir şey katmamışım aga.
Hmm.
Yani işimizle alakalı
Kişisel gelişimden, gelişimden bahsediyorsun.
evet ya bak tek bir şey üstünde uzmanlaşıp başka geri kalan her şeyi geri bırakmışım kanka, ben kendim için söyleyeyim gene onu fark ettim. Onu da geçen gene bir tane böyle e, oyun masa oyunları e, salonuna gittik. Abi yeni bir şey o kadar uzun zamandan beri yeni bir şey öğrenmemişim ki çakayım. Adam bana oyunu anlatırken abi yoruldum. Çünkü yıllar olmuş yeni bir şey öğrenmeli.
Yeni bir şey öğrenmeye
Beynimi çalıştırmıyorum abi. Çünkü artık dediğim gibi tek bir konuda uzmanlaştığım için yani mağaza sektöründe onda da şimdi çok pratik e, çözümler bulduğum için abi yok ben beynimi kullanmıyormuşum.
kendi sektöründe.
Bak yemin ediyorum onu fark ettim. Gerekti işte gere, o gün gerekti mesela. Abi yok tak diye kapattım öğrenemiyorum abi. Ya bu da niye? E, kitap okumadığımız için.
Ya öğrenmeye kapatmakla alakalı birader.
Bulmaca bile yani ben sana bulmaca bile çözmediğimiz için yani.
Ha onu yapmak lazım. Şimdi ben de şu var, sen biliyorsun ben gereksiz bilgiler ansiklopedisi gibi bir adam. Hani gereksiz ne kadar bilgi varsa hani lan hayatımın hiçbir yerinde belki bana faydası olmayacak. Bir açıp bakıyorum hani ucundan böyle bir bakayım nedir? Hani arada bir bunu yapmak lazım. Aynı durum bende de var.
Kafayı çalıştırmıyoruz.
Heh, biraz beynimizi kullanmıyoruz kanka. Belli bir saatten sonra çocuklukta hayal kurarsın. Şöyle olsun, böyle olsun. Gece yatmadan önce düşünürsün bak en kötü ihtimalle. Şimdi öyle bir şey yok ki. Her şey standarda binmiş. Tren gibi tık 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 tık. Lokomotif gibi arkasında bizim yaptığımız eylemler hep beraber ilerliyoruz. Hani azıcık lan ne yapmamız lazım? Şu saatten sonra ne yapmamız lazım? Ne tavsiye edilebilir? Hani sen ne yapmak isterdin mesela arkadaşlara da söyleyerek?
Kanka şu mesela çok böyle baştan başlayacağız da bak konuda güzel bir yere geldi ne konuşacağız derken insanoğlu mecbur kalmadıkça çözüm üretmiyor.
Hı hı. Heh, dara düşmeden gelişmez. Beyin dediğin şey streste gelişiyor baba.
Abi ta şeye gel yani Cro-Magnon'dan gel buraya.
Aynen öyle.
Abi adamlar ateşi bulmuş niye ihtiyaçtan?
Çiğ et yemeyelim diye.
Tekerlek niye ihtiyaçtan? Aga şu an o kadar imkan var ki elimizde. Demin ne konuşacağız diye ChatGPT'den <laughs> baktık.
<laughs>
Yani
Ama hiç de onunla alakalı konuşmuyoruz şu an. <laughs> Farkındaysan farklı bir yere gidecek.
ama o her şey çok kolay olduğu için bak gene kafayı çalıştırmadık.
Ha,
Kanka yazalım hemen ChatGPT'ye.
kolayına kaçtık. Bak bugünlerde muhtemelen herkes düşünüyor. Aynı şeyi ben de düşündüm baba.
Evet kankacığım yani
Hani her şeyin kolayına kaçıyorsun. Beynimizi geliştirmemiz gerekmiyor. Anladın mı? Hani icat edilecek bütün her şey sanki icat edilmiş gibi. Abi adam hala uzaya gitmeye çalışanlar var.
evet.
Mücadeleyi bırakmayan adamlar var.
Evet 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 evet.
Hani biz belki bir noktada mücadelemizi bıraktık. Hani ya da hayalimiz bu kadardı.
Evet hayalimiz bu kadardı bir de ihtiyacımız olan her şey çevremizde var şu an.
Net.
Ekstra bir şey de sanırım istemiyoruz kanka. Yani buna bir tık vizyonsuzluk diyebilirsin.
Ya kardeşim bak şimdi biz şöyle eski halimizden, eski halimiz derken insanlığın eski halindeki formda kalmaya çalışıyoruz.
Ya da bir tık meraksızlık yani anladın mı?
Misal eskiden insanlar ava çıkıyormuş. Spor mu vardı lan? Ava çıkıyordu, bedenini geliştiriyordu, anladın mı? Yemek lazım. E şimdi pakette söyle kardeşim, cebinde param varsa Fizan'dan gelsin.
Şimdi onların kolaylığı.
O kadar geniş mesafede konuşmasak da kanka şimdi
Ya mevzu oradan şeye bağlayacağım zaten dedim ya.
abicim yani onu da geç.
Her şey çok kolay.
on sene önce yani bir yere gidip yemek zorundaydık. Bu bile bir spordu.
Eh,
Yemek mesela buradan atıyorum. e, Hasan Polatkan'a gideceksin, yürümen gerekiyordu. Burucum şimdi o kadar her şey ayağın elinin altında ki yani.
İstediğin yemeği istediğin şekilde getirtirebiliyorsun.
Ya bu da bir süre sonra yani gerçekten pratik düşünme yetini kaybediyorsun çekeyim. Ondan sonra yani hayat çok şükür bizi bir şeyleri atlattık yani bir bazı konularda da rahatladık ekonomik olarak şey olarak ama şimdi yarın bir gün çoluk çocuk olacak. Akı bu çocuklara yani bizim öyle bir eğitim vermemiz lazım ki bu çocuklar o kafayı nasıl çalıştıracaklar, nasıl geliştirecekler?
Onlar.
Yani dört bana kalırsa şimdi dört yaşında tablet vermekle olacak iş değil bu kanka.
Baba yeni nesil çok fena geliyor. Çok fena geliyor.
Ya bu burada işte bizim vereceğimiz eğitim bir yerde ama.
Yani onlar annesini babasını eğitiyor artık. Ya biz neyi veririz?
Çünkü
Aile düzen ahlakı. Anladım, verebileceğimiz bu.
tablet vermemeliyiz mesela eline, anladın mı?
Tablet tabii çok fazla değil. Ama mecbur vereceğim baba tableti de. İlkokula gidiyor çocuk. Eğitimler belki bizim çocukların zamanına gelecek.
İlkokul okey. Kanka daha iki yaşına gelen çocuk oynatmayı biliyor ya.
Tablet de olacak, anladın mı? Yok, çok alıştırmayacağım baba. Çok alıştırmayacağım. Hani bildiğin video geçiştiriyor vesaire yapıyor, durduruyor, tekrar başlatıyor.
İnanılmaz yani birader. Evet.
Hani biz o zaman gazete görüyorduk sadece, anladın mı? <laughs> Bizim dönemde o vardı. Dergiler, Tom Mix'ler.
Okurduk be oğlum yani yolda gazete bulup okurduk yani hani o zamanlar.
Heh. E şimdi baba yeni yeni nesil illa belki vereceğim de çok da ya bağımlı yapmayacaksın onu, anladın mı? Ben çocuğum dışarı çıksın. Harbiden dışarıdaki o bizim oynadığımız eski oyunları oynasın isterim. Olay bu.
Peki geçen geçen onu konuştuk. Şimdi e, bizim Mustafa bilir be abim, Ali abimize sordu, dedi ki abi dedim bu uzaya gitme olayını biz konuşmadık burada galiba.
Hı hı. Yok.
Abi dedi bu uzaya gitme olayına nasıl bakıyorsun dedi. Yani oraya yetmiş dört milyon dolar verilmiş dedi. Onun yerine dedi evet evet bayağı kanka şey yetmiş dört milyon dolar Elon Musk satmış yani bize.
Bizimkilerin verdiği paradan bahsediyoruz. Türkiye'nin verdiği para. Hı hı.
Tay, Tayyip abiye. Demiş ki burada demiş yerimiz var. Oraya şey yapar mısınız?
Çok kırmızı çizgi kanka o konu. <laughs>
Ama yok şöyle yok siyaset konuşmayacağız aslında. Bak orada tartışma şöyle çıktı. Hani o para yerine başka bir şeyler yapılabilir mi? Biz dedik ki bakın bu çok vizyonsuz bir bakış. Bu çünkü bunu bir dahaki sene ekmeğini yiyeceğim bir şey değil belki ama senin çoluğun torunun yarın bir gün kanka ben e, hemen ara cümle bir şey söyleyeyim. Dün izledim. E, küresel ısınma.
Hı hı.
Çok böyle dede gibi konuşmayayım ama çok şaşırdım. iki bin yüz yılında deniz seviyesinin altmış sekiz metre yükseleceğini düşünüyorlarmış.
Yükselecek.
Bu ne demek biliyor musun?
Yani biliyorum.
Antalya yok. New York yok. New York yok bro. Gökdelenler yok.
Harbiden.
altmış sekiz metre. Şimdi belki o zaman Belki o zaman e, yüz yıl sonra Hayat abi Mars'ta olacak. Şu an yapılan yatırımlar misal veriyorum.
yüz yıl kadar olmaz da. Belli de olmaz gerçi, dediğin gibi belli de olmaz.
Misal veriyorum bebeğim yani misal onu senelere takılma.
Hı hı.
Yani şu an yaptığımız bizim o atılım belki yüz, yüz yıl sonra çoluğun torunun oralarda yaşamasına sebep. Çünkü kanka dünyada kalmayacak hiçbir süre sonra.
Ya dünya bir yere kadar.
İhtiyaç halinde bak gene ihtiyaçtan dolayı oraya keşifler daha fazla olacak bence.
Şimdi buraya verilen bütçe ya da buraya ayrılan bütçe hani doğru mu mantıklı mı değil mi? Ben şöyle söyleyeyim. Diyanete verilmesin, verileceğine bence oraya verilsin.
Kesinlikle.
Diyanet'in çünkü halkı ya da halka hiçbir faydası yok. Hiçbir faydası yok.
Evet.
Buraya veren para da bildiğin cadı kazanın nereye gittiği belli değil kardeşim. Olaya verilmesi lazım. Ama şu var. Hali hazırda o bütçe Diyanet'e gider ya da öyle bir bütçemiz varsa ben daha çok hastalıklı çocukların ne bileyim misal ne, ne hastasıydı o? S M A, S M A gibi düşün.
S M A.
S M A'lı çocuklara daha çok destek verilmesini isterdim. Bu da önemli bir nokta.
Ama ona da hiç destek verilmiyor diyemeyiz.
Ya veriliyor, veriliyor ama o kadar çok değil kardeşim.
Demeyecek.
Hani burada tedavisi yok. Yani senin sigortan bunu karşılamıyor.
Kesinlikle.
E sen asgari ücretli bir çalışansın.
Kesinlikle.
Senin çocuğunun başına geldi bu.
Mümkün değil. Mümkün değil.
E nasıl? Yani ne yapacaksın dışarıda? Dilenmene izin var, biliyorsun değil mi onu?
Ama hani uzaydan kısıp oraya vermek gibi değil, değil mi?
Devletten izin alıp para toplamana ihtiyaç var. Uzaydan kısıp değil, Diyanetten kısıp, hani ihtiyaç gereksiz olan bir yerden kısıp yapmak lazım bunu.
Diyanetten kısıp.
Bence böyle. Hani bu şekilde düşünüyorum. Ama birader uzay, ya bu şöyle söyleyeyim, biz bir ülkeyiz kardeşim.
Benim söylediklerimi bir yorumlasana peki.
Yüzde yüz, bak yüzde yüz destekliyorum. Ona bağlayacağım. Biz bir ülkeyiz. Bizim bir ülke olarak bunu yapmamız lazım. Biz çok geç kaldık. Araba ürettik, ürettirmediler. Uçak yaptık, yaptırtmadılar. Uzaya gideceğiz diyoruz.
Evet.
İnşallah karşı çıkan olmaz. Hani bunlar Türkiye'nin kanayan yaraları. Geçmişten bu yana gelenler. Sen de biliyorsun.
Şu an karşı çıkan yok çok şükür.
Kanka çıkılmaması lazım. Abi Elon Musk dediğin adam bir birey.
İşte ama o kafa yanlış.
Ha bak e, bir, bu adam bir birey. Bu adam kendi bütçesiyle, o da aynı fakirlikten gelen yükselen bir adam biliyorsun geçmişini.
Evet.
Bu adam uzaya çıkmaya çalışıyor. Adam çıkmaya çalışıyor. Bu adam ülke değil. Lan ülkemizde uzayla alakalı bir şey yok. Yani olması gerekiyor mu? yüzde yüz olması gerekiyor. Hatta yüzde bir milyon olması gerekiyor.
Biz de biraz eksiyiz o konuda yani şahıs olarak çünkü Bursa'da GUHEM diye bir yer varmış kanka.
Hı hı.
Uzay Araştırma Enstitüsü mesela bak haberimiz bile yok.
Onu biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum.
Ben bilmiyordum mesela bu geçenki fırlatmada öğrendim. Aslında bununla ilgili çalışanlar var.
Var.
Burucum dediğin gibi yeterince ödenek, yeterince destek olmadığı için anca böyle bir şeyde öğrendik.
Destek yok kardeşim.
Ve bu seçim öncesi olmasaydı bu kadar ben parlatılacağını düşünmüyorum. Çünkü prime time e, reklamları verildi falan yani anladın mı?
Hı hı. O biraz dediğin gibi yani şey,
Seçim öncesi gibi bana geldi.
seçim algısı.
Ama ne olursa olsun seçim öncesi de olsa abi yani çok siyaset yapmak istemiyorum ama hani çay maya fırlatılacağına abi böyle reklam yapılsın en azından bir vizyon kattı bütün ülkeye yani.
Bunun heh, en azından
Biz buraya gidebiliyoruz, bunu yapabiliyoruz. Geç bile kalındı az.
çok.
Hindistan oğlum kaç kere şey göndermiş ya.
Gönderdi Hindistan bak. Hindistan, Rusya, Amerika en fakir ülke dediğin zaman akılla gelen ilk ülkelerden bir tanesidir Hindistan.
Yani beğenmediğimiz Hindistan ya. Evet.
Ama onlar bile yapıyor.
Ne biçimmiş oğlum.
Ya kardeşim bak bizde tekrar söylüyorum. Türkiye vergi anlamında ciddi anlamda halkından para toplayan bir ülke. Siyasete çok girmeyeceğim ama özür dilerim, bunu da söylemek zorundayım.
Ya bu kadar da konuşalım canım yani.
Abi bu kadarını da konuşmamız lazım. Lan bu paraya nereye gidiyor? Öncelikle bu. İkincisi abi Türkiye'deki her sektör hep başlangıç aşamasında. Bak sinema sektörü olsun, eğitim sektörü olsun, ne bileyim uzay sektörü olsun, yani teknoloji sektörü olsun. Yok abi mesela aynı şekilde bizim dünyaya verdiğimiz en fazla ne var biliyor musun? Teknolojik çamaşır makinesi, yani beyaz eşya, bulaşık makinesi bu. Ne cep telefonu var ne başka bir şey var. Kore. Adam bildiğin Samsung Kore'nin değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Televizyon, cep telefonu vesaire dünyaya satıyor abi. Türkiye neden bunlardan mahrum kalsın mesela?
E çünkü çünkü yani gene böyle çok bilinen şeyleri konuşacağız ama e, biz Dido ile hep konuşuyoruz.
Ben bu da geliyor aklıma. Hı hı.
Kanka zamanında e, köy, köy enstitüleri kapatıldı bu ülkede.
Hah işte.
Yani e, bu kadar önünü kesersen sen e, bilmem ne köyündeki aşiretin ağasının oyunu alacağım diye bu kadar. Ondan dolayı kapatıldı biliyorsunuz.
Onlar onlar.
Ses kayıtları var. İsmet İnönü zamanında buradaki oylar gelmeyecek diye okumuş bilmiş bir halk istemediği için aşiret ve köy ağası bütün e, enstitüler kapatıldı. Daha büyük bir hata yapılamazdı ülkeye.
Baba Atatürk şöyle mevsimsel parlayan bir yıldız gibiydi hakikaten.
Evet abi yani o ayrı yani üç bölüm konusu aslında ama hadi konuş konuşalım.
Aynen yani Osmanlı'da biliyorsun matbaanın çok girmesi. Belli bir dönem Atatürk döneminde halk birazcık hani hakikaten ne derler ona? Uygarlaştı, eğitim düzeyi arttı. Atatürk'ün vefatıyla birlikte tekrardan bunlar ipe dönmeye başladı.
Yani
Yani şu an hala yobaz ve cahil halkın
o için siyaset için ülkenin geleceğiyle bu kadar oynamak benim aklım almıyor ya.
abi bak gelişemiyorsun, anladın mı? Hani gelişemiyorsun. İnsanlar, insanoğlu öncelikle şu var. Tembel ve gelişime kapalı. Bak bu hepimizde var.
Evet.
Hepimizde var. Bu zaten bu günümüzün, şu bugünün konusu bu.
Evet. Ya, bugünkü evet yani.
Hepimizde var misal. Ne kolayımıza geliyorsa onu yapıyoruz. Yani geliştirmek için hakikaten kendimizi biraz daha zorlamamız lazım. Şimdi bilmiyorum artık dış devlet oyunu mudur vesaire midir? Bu şu anki siyaset ya da hükümet proje midir bilemem. Bilmiyorum, içlerinde değilim. Değil de diyemem, öyle de diyemem. Ama kardeşim hani insanlar bizim tembelliğimizi kullanarak bize bunu yapıyor. Aslında biz kendi ayağımıza kendimiz sıkıyoruz. Olay birazcık da böyle.
Ya Çekim aslında şimdi e, bu yüz yıllık, iki yüz yıllık tarihler bizim için büyük ama koca bir e, devlet uygarlık için aslında çok küçük tarihler. Çünkü burası milyarlık dünya, e, dört bin yıllık devletler var.
Heh.
Bu yüz yıllık e, tarih aslında baktığında büyük bir ölçüde aslında küçük bir
Nereden başladığını biliyor musun bu? Dış devletlerin yönetimini.
yok.
Şeyden, Harun'un kim olduğunu biliyorsunuz. Zengin Harun derler ya.
Karun.
Karun. Alıyor baba gençleri.
Gönderiyor farklı yerlere. Mesela o zaman kim varsa, Osmanlı varsa Osmanlı varsa Hristiyanlara gönderiyor vesaire göre.
Yemin et.
İsrailli bu adam tabii Yahudi alıyor, eğitim gördürtüyor, devletlerin içine salıyor.
Bu hikaye ben Rockşi, Rock, Rock, Rockefeller'le Rothschild'in hikayesi bu.
İlk bayağı eski. Geçen ta, or, ta oralar yok kanka, bu sana bahsettiğim çok çok eski.
Karun denen Mısır'da Mısırlı.
Karun. Mısırlı, Mısırlı Karun.
Tamam okey.
O da birinin, ta ondan başlıyor mevzu zaten.
O da mı aynısını yapmış?
Orada başlıyor.
Yavşak.
Düşün bu şey ne derler?
Karun gibi zengin derler hani. Oradan gelen.
Misyoner, misyoner kafası oradan başlıyor. İçeriden yayma vesaire yapması, anladın mı? Ta oradan başlayarak geliyor. Zengin hala zengin, anladın mı? Biz hep
Şeyin çocukları da öyle ama o Rothschild ya da Rockefeller ikisinin beş tane ülkeye gönderiyor Avrupa'ya.
ya onlar baba tarih
Sonra oluyorlar işte kanka yani.
Heh, baba adam aklını kullanmış. Anladın mı? Kimi nasıl yönetir mi hep görmüş. Hani yönetebileceği tiplere biraz vicdansız olmak lazım bu konuda. Yönetebileceği tipleri elinde tutmayı başarmış. Gerek korkuyla, gerek parayla, kime kimin ne zaafı varsa, kimin ne korkusu varsa bunların üzerine gitmiş adamlar. Fazla kullanıyorum, gülme piç. Bu durum memleketin maalesef kanayan yarası. Sen de biliyorsun. Artık alınması gereken önlemler var. Gülme. Gülme.
Ağlıyorum ben.
<laughs> Neresi vardı daha? Ben de unuttum. <laughs> Amına koyayım birader. Bunu koysak bizi ne linçlerler lan. Harbi ne linçlerler. Ağzımıza sıçarlar. Bak kızlar.
Ya kanka günün konusuna dönelim aslında. <clears throat> Ben mesela eskiden izinli günlerimizi abi şeyle iple çekerdik yani. Eskiden etkinlik olurdu, bir şeyler olurdu. Ya yaşla mı beraber bilmiyorum. Mesela biz çift olarak da ya da tek tek olarak da izinli gününde e, yapacak bir şey bularım, bulamıyorum şehirde. Yani gidilecek yerlere gittik. En son yani kaleye maleye de gittik. Yani kimse bana kızmasın. Boş. Yani şehirde yapacak bir şey mi yok? Biz mi bulamıyoruz?
Ya bir tık heyecan bitti. Yaşla alakalı bu da geliyor ama şimdi Eskişehir'in gece hayatı hızlı birader. Sosyal ve gece hayatı. Biz bu hayatı bıraktığımız için illa birazcık geride kaldık ama arkadaşlar hadi şöyle bir şey yapalım.
Hmm.
Eskişehir'de yaz ve kış olmak üzere ne tür aktiviteler yapılabilir çift olarak özellikle? Hani kız arkadaşınızı alıp nereye gidebilirsiniz?
Ya bizi yönlendirin ya.
Bir yönlendirin, yorumlara bir yazın bakalım hani neler yapılabilir. Gerçekten hakikaten ben de merak ediyorum. Ha çünkü ya yemeğe gideceksin ya akşam çıkacağım gezmeye gideceksin. Ha ne bileyim tiyatro yapılabilir kanka.
Ya kanka okey de
Sinemaya gidersin de. Bunlar hep şey standart şeyler, anladın mı? Daha farklı ne yapılabilir?
çekim ama a bak farkındaysan bahsettiğimiz şeyler hep para harcanacak şeyler.
Heh.
Ya para harcamadan ne bileyim tam kanlı kavağa oturmak falan filan.
Kanka para harcamadan.
Ya para harcamadan niye eğlenemiyoruz aga?
Kanka kanlı kabakta al sandalyeni otur kahveni koy lan onunla oturacaksın.
Yani
Hani on beş dakika yarım saat bir saat lan.
tamam okey. Başka evet yani sonra ne yapılacak?
Bu.
Ya da şehirle alakalı bunu e, şeye tutmayalım da abi çiftler ne yapıyor ya?
O da yazın yaparsın bunu.
Çalışıp eve gelip yemek yiyip uyuyorlar herhalde.
Oğlum bak sen de cevabını veremiyorsun aga.
Yok bende de yok birader. Biz de geziyoruz. Hani benim hiçbir işim yok, sen de biliyorsun. Sabahtan kalkıyorum. Şöyle bir turluyoruz. Hani bir yerde bir kahve içelim. Yani en fazla gidersin bir kahvaltı yaparsın.
Bak gene para para para.
Yine para, anladın mı?
Bak
Parasız ne yapılabilir? Hakikaten parasız ne yapılabilir Eskişehir'de arkadaşlar? Var mı fikri olan? Bak bekliyoruz yorumlarda.
yani bu yaşla mı alakalı diyeceğim. Hani bizim artık bir şeylere doyduğumuz için mi? Yani
Yapmak istemediğimiz için mi? Gerçi istiyorum, ben de bir şeyler yapalım isterim. Kim aktiviteye hayır der ki?
sana bir şey söyleyeyim mi? Mesela bazı belki ben benim de şu an kafama olabilir. Kanka yapacak o kadar çok o kadar o kadar o kadar bir şey yok ki yapacak şu an.
Söyleyemiyoruz bile birader.
O kadar bak hiç dilim dönmedi. Mesela ben şu an çocuk istiyorum.
Yani.
Mesela çocuk istiyorum abi onunla ilgili. Çünkü yani gezdik ettik falan filan. Sanırım insanlar böyle böyle evlilik ve çocuk kafasına giriyor.
Ya o rutine alışıyorlar birader artık.
Çekim.
Hani evlen, işe git.
O evet artık enerjini ona harcamak istiyorum belki de.
Çocuk varsa çocuk vesaire enerjini onu harcıyorsun. Hani gezmek için de şehir dışına gidebiliyorsun. Yazın belki kampa gidersin. Hani birkaç günlük olursa. Hani tatile gidersin. Yine para harcayacaksın buralarda. En ucuzu araban, araban varsa arabanı atlayacaksın. Kampa gideceksin ya da otobüse bineceksin turlarla kampa gideceksin.
Ama bak çocuk çocuk işini es geçmeyelim şimdi. Belli bir yaştan sonra artık her şeye doyduğun için yeni bir değişiklik arıyorsun. Bu da en köklü e, ailene ya hayvan alacaksın abi <laughs> ya da çocuk yapacaksın.
<laughs> Ya da çocuk yapacaksın birader.
<laughs> Ya çok şey de çok mantıklı olmadı ama yani çocuk alıp ekstra bir heyecan ekstra. Çünkü mesela şu an çekim seni en çok ne heyecanlandırıyor ya da heyecanlandırması için kanka ne yapabilirsin kendine?
Birader.
Ben bir şey biliyorum.
Söyle.
Namaza gitmek heyecanlandırıyor seni şu an.
Ya o benim için yeni bir başlangıç şu an.
Evet, evet.
Dediğim gibi. Hani gitmek heyecanlandırıyor. Bir de düzene soktu hayatı birazcık.
Peki sen yıllarca mesela en son başladın ya. Ben de tersini mi yapsam acaba? Bir kilise miliseye mi uğrasam? <laughs> Belki beni de heyecanlandırır.
Kiliseye mi? <laughs> Sen önce alkole başla. Alkole başlayıp yeterince sarhoş olduktan sonra sırayla kardeşim o zaman afiyet olsun.
<laughs> O zaman
<laughs> Öyle yapılabilir. Ama bak şimdi birader eskisi gibi değiliz ki yani.
ne heyecanlandırıyor seni oğlum? Ya da ne yapabilirsin? Sen
Eskiden bak amaç yoktu. Hani rahattık. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorduk. Tamamen sürpriz yaşıyorduk. Anladın mı? Hadi şunu mu yapalım, hemen hadi onu yapalım. O an canımızın istediğini yapıyorduk. Hani beni ne heyecanlandırır biliyor musun? O an istediğim gibi yaşamak. Mesela şuradayız, oturuyoruz. Saat kaç abi? Saat şu olmuş. Hadi şuraya gidelim. Yeni bir şey anında yapıyorsun. Şimdi bir de şu var. Eskişehir'de yapılabilecek her şeyi sanırım yaptık.
yaptık.
Biz o yüzden birazcık da mesela benim başka şehirlere gitmek istememin en büyük sebebi o. Çünkü her yer evim gibi, yeni değil ki.
Evet, bu mesela İstanbul'a gittiğimizde yapacak çok şey buluyoruz.
Nereye gitsem
Çünkü çoğu semti tanımıyoruz.
bulursun baba. Gezilecek bir sürü yer var. Heh.
E, Gezecek çok yer var. E, o zaman ondan dolayı biz Eskişehir'e doymuşuz bro.
Muhtemelen o yüzden.
Evet evet evet. Ya buradan Burs ben Bursalıyım mesela. Bir de şöyle bir şey var mesela. Gondola bindin mi hiç?
Bindim.
Tüh amına bütün tezimi çürüttüm.
<laughs>
<laughs> Tam şey diyecektim.
Hepsini yaptı dedik oğlum, harbiden bindim ama yani. Hem gondola bindim.
Kapımızın önündeki şey bilmedik diye konu açacaktım, olmadı.
Kanka ben lisedeyken okuldan kaçıp biniyorduk biz onu. Sigara alırdık o zaman lisedeyken giderdik gondola biri çekerdi, sırayla çekerdik. Sigara içer gezerdik.
Para?
Kaç para lan gondol? Kaç para lan bir gondol?
Kaç para lan bir gondol?
Yani ben ucuz kanka yani elli lira olsun, altmış lira olsun, yüz lira olsun, iki kişi iki yüz lira birader ne olacak?
Ben bilmedim ki, hiç bilmiyorum. Eğlenceli mi peki? Anlatsana biraz.
Değil. Suyun ortasında gidiyorsun.
<clears throat>
O zamanlar eğlenceliydi. Niye? Erkek erkeğsin, kaçmışsın tam okuldan, böyle sigaralarını almışsın. Tam adalar zaten.
Peki devrim arabalarına gittin mi?
Şimdi değil.
Al işte.
Gitmedim birader.
Seni gö- seni lanet Eskişehirli.
Gitmedim. Önünden geçtim ama.
Nasıl gitmezsin bir Eskişehirli olarak?
Aa gittim gittim. Çocukken gittim kanka.
Yalan atıyor şu an.
Vallahi billahi gittim.
Şu an arkadaşlar Çağlar'ın yalan attığını nereden anlarsınız?
Şu an hatırladım. Çocukken gittim. Nereden anlarsınız?
Böyle tam konuya tam konuya başlarken böyle gözlerini kırpar.
Yorumlarda buluşalım.
Şu an dümen yapıyor.
Oğlum ben yaşlıyım ama birader.
Kameraya bakarak gittim diyebilir misin?
Gittim.
Çünkü çok güzel bir oyuncu bu piç. Der tabii yani. Çünkü <laughs> demin bir muhabbet oldu.
Yok yok. Turla gitmiştim. Çocukken götürmüşlerdi kanka.
Onları e, koyamayacağız da. Tam böyle makara yaparken birden dertlenmesi gerekti ve o kadar dertlendi ki evdeki herkes sigaraya başladı. Yalan mı?
Yalamam.
Çünkü <laughs> iyi bir oyuncu bu pi- piç.
<laughs>
<laughs> Seni tebrik ederim kanka.
Teşekkür ederim kardeşim.
Golden Globe vereceğim sana.
Teşekkürler.
Söz.
Oscar adayı, adayı ne lan? Ödülü de istiyorum birader.
Arada <laughs> konuşamıyor, konuşamıyor. <laughs> İyi oyuncu da.
Ya bak tam net konuşup net anlatmak istiyorum.
Yapmamı istediğim bu değil mi tabii seyircili şeyde?
Heh, aynen öyle birader bu.
Bu yani evet.
Bunu yakaladığımızda kopartırız.
Evet.
Çünkü bizi tanıyanlar da dediğim gibi yapacak. Ha bu arada şurayı da söyleyelim. Arkadaşlar bir sonraki bölüm ya da ondan sonraki bölüm tam olarak emin değilim. Seyircili olarak yapmak istiyoruz. Eğer katılmak isterseniz de hani tanıyanlar bize direkt ulaşsınlar.
Aa evet lan.
Yani tanımayanlar varsa, gelmek isteyen arkadaşlar varsa da yoruma yazsınlar. Biz oradan e, ayıklayalım. Hani tam prosedürü bozmadan aslında bizim için de yeni bir şey olacak.
Evet. <clears throat>
Hani bizi de çok fazla böyle rahatsız etmeyecek arkadaşları da davet etmek istiyoruz biz buraya.
Evet. Evet.
Hem gelelim hem seyircili olsun hem biz sizin enerjinizi alalım. Hem dediğim gibi keyifli vakit geçirelim istiyoruz. Eğer gelmek isterseniz yazın, biz sizi buluruz.
Bir de şunu yapalım. Hatta burayı böyle e, short video olarak şey yapalım. E, şimdi arkadaşlar bizim şöyle bir fikrimiz var. Şimdi devamlı böyle evde baş başa muhabbet bir yerden sonra e, sıkacak. E, bizi de sizi de yani. Biz şöyle bir şey yapmaya karar verdik. E, seyircili, bu videolu seyircili çekmek istiyoruz. E, şimdi ben bir anket açacağım buraya. Bununla ilgili bana fikirlerinizi söyleyin. Olur olmaz. Abi biz de katılırız. Muhabbet güzel döner. E, bu ankete, aşağı bıraktığım ankete e, bunu cevaplarsanız bize de fikir vermiş olursunuz. E, görüşürüz. Hoşça kalın.
Mahalle ağzı seyircili mi olsun, seyircisiz mi olsun? O, neydi lan ankete cevaplarınızı bekliyoruz.
<laughs> Tamam, onu ayarlarım ben.
Oraya ayarlarsın tamam. Onu ben sana gönderirim.
Tamam süper hadi. Tamam okey.
Yo, ayarlamasına gerek yok. Bence gayet güzel oldu.
Tamam tamam süper.
Tamam.
Şimdi normal <laughs> videodayız değil mi?
<laughs> Normal videodayız.
Bir anda video içinde video.
Geri geldik.
Bu devam ediyor bu arada.
Biliyoruz biliyoruz.
E, tamam et.
Kesebiliyoruz ya biz onları.
Biliyor, kız da biliyor ya.
Aşkım, bir tanem, yavrum.
Tamam ya, sen niye
Gene kıza fırça atıyor ya.
Teknoloji cahilim benim.
sen niye beni bozuyorsun?
Kadına şiddete.
He?
Ama beni delirt.
Şiddet değil ki bu. Fik fik gitti.
<laughs>
Nerede fik fik? Büyük fik fik var, onu al.
Tamam, sonlandıralım. Valla güzel sohbet oldu. <laughs> Çünkü her şeyi konuştuk gene.
Her şeyi konuştuk, güldük, eğlendik.
Ya bir de güzel muhabbetler. Alakasız ya şeyden ama güzel döndü sohbette. Tekrar söyleyelim. Bu böyle devam etmeyecek. Ee, ya bir dahaki bölüm ya ondan sonraki bölüm artık kese kağıdına e, başlayacağız.
Ya bir sonraki bölüm anlaşmamıza göre. Aynen, onu ben de istiyorum.
E, ve abi bunu çok merak ediyorduk artık.
Ya konukları, konukları seyirci, konukları da kese kağıdında konuşamayanlar da ee, izleyen takipçilerden de seçebiliriz.
Biz de bir.
Derdi olan, anlatmak isteyen arkadaşlar varsa orada abi benim söylemek istediğim şeyler var ama yüzüm görünmesin, hani kimse de beni tanımasın derse öyle çağırırız, öyle şekilde konuştururuz.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Ama bunları bağırarak da anlatmak istiyorum diyen delikanlılar lazım bize yani.
Heh, delikanlılar lazım bize. Onları da alır konuk ederiz. Onların da dertlerine bir şekilde Güzin abla edasıyla yardımcı olmaya çalışırız.
Hı hı. Evet, bir dahaki videolarda bu şekilde devam edeceğiz.
Olay bu.
Artık buna başlayalım çünkü tamam okey de bir süre sonra bizi de bize de tazeler o muhabbet.
Aynen öyle.
Bizim ilişkimizi de taze tutar. Ondan sonra <laughs> bu şekilde e, bir sonlandıralım.
Aynen öyle aşkım. Sonlandıralım.
Çağlar Bey, Çaki Bey.
O zaman şöyle yapalım. Ufak bir yaramız var. Burayı kesersin.
Aramız mı var?
Ay yaramız. Dur dur burayı kes, burayı kes.
Bugün niye böyle olduk ya?
Dur.
Gene mi ona giriyor?
Ona gireyim söyleyeyim geçeyim ya.
Girme Allah aşkına girme.
Girmeyeyim mi?
Güleceğim sonra bana küfür edeceksin ya.
Tamam lan girmiyorum amına koyayım.
Hadi bu güleceğim geldi hemen.
<laughs> O zaman burayı tamam.
Hassas konu ya.
O zaman burayı kesiyoruz.
Kanka ben biraz uğraşacağım bunu.
Kırıp tamam.
Yapacak bir şey yok, editleyeceğim.
Değerli arkadaşlar, Mahalle Ağzı'nın sezon bir bölüm altının sonuna geldik. Abone olup takip olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
<laughs>